Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, bildiğiniz üzere yani baya baya yani uğraştığımız Hamster Kombat, yani üç dört ay boyunca uğraştığımız Hamster Kombat, hepimizin çok büyük hayaller kurduğu Hamster Kombat üç yüz milyon kullanıcısıyla yani toplam yani üç yüz üç bin altı bin arası token dağıtımı yapmıştı. Bu da yani bugün listelenmesi oldu. Burada otuz dolar kırk dolara denk geliyor. Yani üç yüz milyon kullanıcıya göre bence bu ideal, çünkü e, kullanıcısı aşırı vardı yani o kadar kullanıcıya rağmen.
Evet. Evet hocam. Hocam sonuç olarak totalde çok büyük bir para dağıtıldı ama çok fazla kullanıcısı olduğu için e, istediğimiz parayı alamadık. Onu mu söylemeye çalışıyorsun hocam?
Evet evet kesinlikle öyle. Yani şu an e, baktığımız zaman da yani düşüş gelebilir, yani tam net bir şey diyemeyiz ama şu an yani grafiklere baktığımız zaman da dört saatlik olsun düşüş gelebilir yani.
Evet hocam. Evet.
Çünkü token daha yenidir, bugün listelenmiş.
Evet, ciddi düşüşler olabiliyor diyorsun.
Yani Hamster'da şu an diyeceğimiz bu kadar ama gerçekten yani insanların büyük bir kısmını
Hocam herkesin merak ettiği soruyu size sorayım. Hamster e, son muydu? Hamster'dan daha iyisi piyasaya çıkabilir mi?
ya şu anda e, bunu diyebiliriz. Mesela Hamster'dan daha iyi. Mesela Memefi var, e, gemz airdrop var, e, e, Cat Gold Miner var.
Evet.
Ondan sonra yani şu anda söyleyebileceğim bu üçü var. Yani başka ayrıca de bunu da eklemek istiyorum. Şu an e, çok güzel Blum airdrop'u var. Yani ondan da yüksek meblağda bir kazanç bekliyorum ama inşallah topluluğu yanıltmaz.
Evet. Evet. Hocam bugün bize hangi airdrop'u göstereceksiniz, tanıtacaksınız?
E, bugünkü airdrop'umuz gemz e, airdrop olacak. Onu da kısacası Twitter adresini, sayfasını, e, ikinci sezon ol, e, olduğunu, ondan sonra ikinci sezonda neler değiştiğini, hangi e, işlemler değiştiğini Telegram e, grubumuza yazıyoruz.
Evet. Zaten
Telegram e, bir dakika. Telegram grubumuzun da e, linkini aşağıda bırakacağım. gemz airdrop'un da e, oyun linkini de aşağı bırakacağım. Sormak istediğiniz sorular falan varsa memnuniyetle yardımcı olabiliriz. Yorumlar kısmı, YouTube hesabımızda yorumlar kısmında da yazabilirsiniz. E, ondan sonra e, e, abone olmayı, bildirimleri açık e, bırakmayı unutmayın. Şu anda kısacası geçelim artık.
peki hocam Gemz'in farkı ne diğerlerinden?
Ya Gemz'in fark Farkı yani şu an mesela baktığımız zaman meme coin üzerinden kendi sayfasını, kendi aynı coin market gibi yani kendi sayfasını kurmaya çalışıyorlar. Yani meme, meme coinlere gerçekten yani böyle bir e, sevgisini olduğunu gösteriyor. Yani bunu şimdi ikinci sezonda airdrop, Telegram airdrop sayfasında size göstereceğiz zaten. E, kısacası bunun anlatımını yapacağız. Geçelim şu anlık.
Hocam ben e, airdrop'a bakıyorum da gözüme çarpan e, çok iyi ayrıntılar var.
Evet.
Takipçi sayısı, kullanıcı sayısı çok fazla ve e, kriptoda bildiğimiz üzere yeni çıkan e, nasıl söyleyeyim, yeni çıkan e, airdrop veya o tarz yeniliklerde her zaman yeni hesaplar kuruluyor ve çok e, dolandırılma olayları yaşanıyor.
Ya şimdi
Ama e, Gemz iki bin yirmi ikide kurulmuş. Daha önce köklü bir airdrop şirket, köklü bir şirket.
ha, şi-
bir milyondan fazla e, takipçisi var. Aynı zamanda Instagram ve diğer sosyal medyada oldukça popüler bir airdrop. Bunu size tavsiye ederiz.
ya şu an tavsiyeden ziyade misali bu e, Bitcoin'de bir ayı piyasası var.
Evet, evet hocam.
Bir boğa piyasası var. Boğa piyasası geldiği zaman e, yani Coin Market Cap olsun, yani kısacası Bitcoin piya- e, piyasasına yani çok yüklü miktarda her saat başı airdroplar çıkıyor. Yeni yeni meme coinler, piyasa coinler.
Evet hocam.
Bu da boğa başladığı zaman bu tür işlemler yapıyorlar. Boğa, bit, boğa bittikten sonra bu işlemlerin yarısı ya çöküyor, bazıları da ayakta kalır, bazıları da tamamen dolandırıcılık ama- e, amaçlıdır.
Evet hocam.
Kısacası kısa bir not düşmek istiyorum. Bu yeni çıkan airdropları kesinlikle yani ilk başta Telegram cüzdanınıza bağlamayın. Çünkü bu airdroplar tamamen hepsi Telegram cüzdanınızdan, yani bazıları hepsi Telegram cüzdanınızı yani haşleme şeyini yapabilir yani. Kesinlikle bağlayamıyoruz.
Evet, hacklenebilir diyorsunuz.
Aha, aynen, kesinlikle bağlanamıyoruz.
Kesinlikle hocam. Evet hocam.
Başka geçelim istersen.
Burada da e, siz konuşurken e, ben e, ekranı aşağıya indirdim.
Evet.
Sayfada e, anlaştığı diğer airdroplar var.
Evet, Tom Market o da çok güzel bir airdrop, o da popüler.
E, Tom Market, evet, popüler. E, sonra şu var.
Ve Coin.
Vcoin.
Onlar da şu an airdrop sürecinde iki üç aydır.
E, evet. Goat.
Bu asla fazla bir bilgim yok.
Evet, evet, tamam. Hocam teşekkür ederiz. Bugünlük de bu kadar.
İsterseniz kısa bir şeyde airdrop'un Telegram içindeki şeylerini ikinci sezonu tanıtalım.
Evet, evet. Size evet, e, ona da hemen bir göz gezdirelim hocam. E, Hemen airdroplara giriyoruz. Evet, kısacası içeriğinden size bahsedelim.
Şimdi e, evet, claim yapın.
Girdiğiniz gibi bir günlük ödül veriyor. Onu aldım hemen.
Heh, şimdi dostlar, e, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şimdi size Gemz'le ilgili ikinci sezonda e, yapılan değişiklikler, yapılan meme coin'leri hepsini şu anda size teker teker dağıtacağım, e, söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar bu ikinci sezona geldiğimiz zaman burada mesela güçlendirme falan var. Bunları güçlendiriyorsunuz. Ondan sonra buradan gözüküyor. Heh, bunları böyle e, aynı diğer airdroplarda olduğu gibi yani saat başı, yani airdrop'un başında olmanıza hiç hiç gerek yok. Yani ilk başta bir airdrop'u kastığınız zaman her zaman buradaki levelleri yükseltin. Bu levelleri yükseldiğiniz zaman üç saatte dört saatte bir girip claim yapıp jetonları toplayıp tekrardan da bunları yükseltebilirsiniz.
Evet.
Ondan sonra tekrar girelim buraya. Büyütelim sayfayı. Yukarıya doğru gelelim. Yukarıya çık.
Yukarıya çıkmıyor.
Tam claim yap. Burada birinci sezon. Şimdi arkadaş şu anlık e, Gemz Token'le anlatabileceğimiz bu kadar. Yani bu da üç dört aydır e, herhalde airdrop'u devam ediyor. Şu an ikinci sezondadır. İkinci sezon kazançları da e, skore bir kısmından yukarıda taraftan görebilirsiniz. Şu anlık bu kadar arkadaşlar. E, hepinize bol şanslar, bol kazançlar. Kanalımıza ve bildirimleri e, açık e, etmeyi unutmayınız. Telegram sayfa, sayfamızın linkini aşağıda paylaşıyoruz. Oyun linkini aşağıda paylaşıyoruz. Herkese bol şanslar, bol kazançlar.